İstanbul'un tarih kokan lezzet mekanlarını anlatıyor Meri Çevik Simyonidis yazdığı kitaplarla. İstanbul'um Tadım Tuzum Hayatım, Tadı Damağımda Kaldı, Bir Masalmış Geçen Yıllar ve Unutulmaz Hayatların Reçeteleri. İstanbullu bir Rum aileden gelen Simyonidis, yaptığı araştırmalarla şehrin saklı kalmış lezzetlerini gün yüzüne çıkarıyor. Kitaplarında şehrin yemek kültürünün yanı sıra ustaların ve şeflerin öykülerine yer veriyor.
3 sene bu kitabı hazırlamak için koşturdum. Çünkü neden? Çünkü bu mekanların sahipleri hiç öyle tabii hani çoğu hasta, yaşlı, çok ileri yaşlarda. Bunları bulmak o kadar basit değildi. Bazıları ihtiyarhanelerde, bazıları yurt dışlarında hastanelerde. İşte kızım ben Atina'ya kızımın yanına döndüğümde ancak o zaman buluşabiliriz gibi geri dönümler aldığımda tabii ki kendisi yaşarken başkasıyla da konuşmak istemediğimden bu markayı yaratma süreçlerini, bu coşkularını, bu yaşadıkları tüm zorlukları, İstanbul'daki hayatlarını, gençliklerini, İstanbul'daki hep beraber bu mozaiğin nasıl yaşadığını, bu kültür şehrinde bir Rum olarak nasıl bu mekanları ayakta tutabildiler, bu kadar uzun sene, 70, 80, 100 bazıları.
Kent kültüründe yeri önemli olan tarihi pastanelerde Meri Çevik Simyonidis'in kitaplarında yer bulan mekanlardan. Burası 98 yıllık işletme geçmişiyle misafirlerini ağırlamaya devam eden tarihi bir pastane. Cumhuriyet'in kuruluşuyla yaşıt olan mekan, ilkleri ve gelenekselleşmiş lezzetleriyle pastane olmanın ötesinde kültürel bir simge niteliği taşıyor.
Arnavutluk'tan gelmiş Harilenas ailesi. Babası Philip Lenas, o da bir pastaneci ve oğluna geçirmiş bu sevgiyi. Oğlu İsviçre'de çikolatacılık, pastacılık sanatını öğrenmiş ve İstanbul'a gelmiş ilk, yani bu işin öğretimini ve eğitimini almış ilk pastacıdır. Ve hem usta hem işletmeci hem mekan sahibi. Dolayısıyla Harilenas'la görüştüğümde evine gittim. Cihangir'deki evine gittim. Beni tabii ki çok büyük bir samimiyetle kapısını açtı ve anlatmaya başladı. Türkiye'de birçok ilkin sahibidir Harilenas. Kap Griyesi Dillere destan biliyorsunuz. Çikolatalı birçok pastanın, birçok şeyin ilkini yapmıştır Harilenas ve böylece İstanbul'da pastanelerde satılmaya ve Türk insanına tanıtımını yapmıştır. Madlen çikolatalar, yani bir kare çikolatanın ismine Madlen ismini takması da onun düşüncesidir, onun fikridir. Tabii Baylan, Beyoğlu'nda da Baylan vardı. Bir baylancılık ekolü vardır. Baylan, Beyoğlu Baylan'da bir edebiyat rüzgarı esmiştir. Bütün edebiyatçıların, şairlerin gidip orada toplandıkları, yemek yedikleri, işte beş çayılarını içtikleri bir mekandı Beyoğlu Baylanı.
İstanbul, yüzyıllardır farklı kültürlerin sofralarına ev sahipliği yapmaya devam ediyor.
Binlerce yıl iç içe yaşanmış, binlerce etnik köken, farklı etnik kökeni kucaklamıştır İstanbul. Dolayısıyla İstanbul'da yaşamış Rum, Ermeni, Alevi, Kürt, Bulgar, Levanten, işte Çerkez ve sayabileceğimiz binlerce etnik farklı köken burada kendi renkleriyle buluşmuşlar ve herkes kendi rengini bırakarak bir İstanbul kültür mozaiği oluşturmuşlardır. Bu mimaride de böyle, müzikte de böyle, sofraya ve lezzetlerimize yansıması da bu şekilde olmuştur. O yüzden zaten gastronominin milliyetinden bahsedemeyiz. Gastronominin coğrafyasından ancak bahsedebiliriz. Çünkü baktığında o ondan etkilenmiştir, o ondan etkilenmiştir. Yani bu benimdir, şu senindir demenin çok faydası yok. Önemli olan nerede söylenmiş bu laflar. Yani coğrafyasıdır. Ve İstanbul öyle bir coğrafyadır ki gerçekten bu bütün güzel renkleri bir araya toplamış yüzyıllardır.